Merhabalar değerli izleyiciler. Hiç olmadığı kadar önemli gelişmeleri aktaracağız. Özellikle Azerbaycan'da, Karabağ'da gerek İran, gerekse de Ermenistan'ın yoğun hazırlıkları devam ederken Azerbaycan ordusu 3 gündür sınıra sevkiyat yapmaya devam ediyor. Bir videoyu görmektesiniz.
Arası ayırdılar, dil ile doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar.
İran Devrim Muhafızları tarafından bir video paylaşılırken Türkiye ve Azerbaycan tehdit edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan'da okuduğu Aras şiiriyle birlikte Azerbaycan hedeflerine doğru ilerleyen Şahit 136 Kamikaze İHA'nın animasyonunu görmektesiniz. İran bilindiği gibi genellikle düşman ülkelere karşı animasyon yayınlıyor. Tabi İran'ın düşman olarak gördüğü ülkelerden bahsediyoruz. Buna ilişkin İranlı terörist tarafından bu video paylaşılmış ve kendisi şu açıklamayı yapıyor. Aliyev ve destekçilerine mesajımız nettir. Bir gün geleceğiz şeklinde İran Devrim Muhafızları Azerbaycan'ı tehdit etmiş durumda. Daha sonrasında bir tweet daha atıldı. Ülkenin kuzeybatı sınırlarına yaşanan gerilim nedeniyle İran ordusu ve devrim muhafızlarının savunma ve füze birliklerinin hazırlık seviyesini yükselttiği belirtiliyor. İran ordusuna ait hava kuvvetleri Tebriz'deki 2. Şekari üssünde herhangi bir tehdide karşı kararlı tepki vermeye hazır paylaşımı yapıldı. Ermenistan'da da hastanelere mümkün olan en kısa sürede kan tedariği için talimat verildi. Halk kan vermeye çağrılıyor. Bu olaylarla ilgili Türkiye'de yaşayan Azerbaycanlı tarihçi Ramiz Sadık şu değerlendirmeyi yapıyor. Ermenistan yönetimi akıl tutulması yaşıyor. Azerbaycan'a karşı provokatif girişimler yapacakları belli oldu. Bazı dış destekçileri de onu cesaretlendiriyor. Güney Kafkasya'da mevcut konjektürden rahatsız olanlar Ermenistan'ı yeni bir savaş için kışkırtıyor ifadesi kullanılırken, geçen günlerde yayınladığımız haberde Türkiye'deki seçimlerden sonra seçim sonucuna göre Ermenistan'ın harekete geçebileceği haberlerini servis etmiştik. Yine kendisi şu değerlendirmeyi yapıyor. Ermenistan, İran ve Hindistan'dan İHA'lar, obüsler, tank savar füzeler aldı ve dolayısıyla cesaretlendi. Bir de Ermenistan'a gelen Avrupa Birliği misyonunun Ermenistan'a can ve damar olduğu belirtiliyor. Bilindiği gibi sınırda Avrupa Birliği misyonu Ermenistan tarafında görev yapmaya başlamıştı. Kendisi bu tweet atarken yeni görüntüleri görmektesiniz. Çok sayıda ağır ekipman konuşlandığı bahanesiyle Ermenistan birliklerinin siper kazmak için acele ettiği belirtiliyor. Ermenistan tarafı buna ilişkin amatör bir görüntü paylaşırken yine sosyal medyada çok fazla videonun paylaşıldığı ifade ediliyor. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri kamyonlar ve çekili toplar dikkat çekerken yine Ermenistan tarafından da çeşitli görüntüler paylaşılmış durumda. Ermenistan'dan paylaşılan görüntüleri de ekranda görmektesiniz.
İran'ın kuzeyindeki Tebriz'de İran Hava Kuvvetleri Üssü'nün yüksek alarm durumuna geçtiği dünya medyasında gündem olmuş durumda. İran Devrim Muhafız Ordusu kanalları da İran Hava Kuvvetleri'nin Azerbaycan birliklerinin hareketlerini izlemek için İran'ın kuzeybatı sınırına yakın bölgelerde keşif uçuşlarına başladığı duyuruldu. Ardından İran Devrim Muhafız Ordusu Telegram kanalları İran ordusunun hava ve füze birliklerinin hazırlık seviyesini arttırdığını ifade ederken, dediğimiz gibi bu haber özellikle Tebriz'deki haberler gündem olmuş durumda. Şu haber paylaşılıyor. Azerbaycan sınırı boyunca Tebriz'in kuzeybatı sınırından Parsabad'a kadar gökyüzünde İran uçaklarının uçması için emir verildi. Ayrıca Tebriz'de bu üssün %100 hazır olduğu ifade edilirken İran'da Dezful hava üssü de operasyonel moda alınmış durumda. Ermenistan medyası ise dün İran Dışişleri Bakanı Ali Bagari Keni'nin Ermenistan ziyaretiyle ilgili bu ziyaretin olası bir savaşı önlemeyi amaçladığını ifade ediyor. Bilindiği gibi bu ziyaret dün gerçekleşmişti. Dünden itibaren İran savaş uçakları dikkat çekerken bugün sosyal medyada paylaşılan ve Farsça konuşan bir kişinin kaydettiği bu videoda Ermenistan'da küçük bir askeri birliği görmektesiniz. Kayıt tarihi belirsiz, önemi belirtilmemiş, basit bir sevkiyat olabilir ancak paylaşımın zamanlamasının spekülasyona katkıda bulunduğunda not düşelim. Yine Güney Azerbaycan Türklerinden Mahmut Ali Çehreganlı, kendisi bilindiği gibi Güney Azerbaycan Milli Hareketi Başkanı şu açıklamayı yapıyor. Ermenistan, Asala, PKK hepsi İran terör rejimi dahil olmak üzere unutmasın. Azerbaycan 10 milyon değil 50 milyondur. 35 milyon işgal ve esaret altında şeklinde Güney Azerbaycan'ın bir kez daha ayaklanabileceğini belirtiyor. İlham Aliyev Ermenistan'ı tehdit etmişti. Teklifimiz masada olduğu sürece bizi kızdırmayın, kabul etsinler. Yoksa savaş sırasında yaşananları tekrarlayabiliriz açıklamasını yapıyor. Ermenistan keşif uçağının 53 dakika havada kalarak Türkiye sınırına devreye gezdiğinde not düşelim. Ermeni kaynaklar şöyle bir iddiada bulunuyor. Sözde Rus barış güçlerinin Azerbaycanlı bir asker tarafından vurulduğu iddiasına yer verilmiş. Onların iddiası bu şekilde. Azerbaycan kaynakları onun Azerbaycan esaretinde olduğunu da yalanlamış durumda. Rus yanlısı küçük Telegram kanalları bunu iddia ederken bir yaralanma olmadığı, Rus askerin Azerbaycan tarafından esir alındığı iddia edilirken sözde güvenilir bir Ermeni Telegram kanalı ise Zengezur'da iki Rus askerin Azerbaycan tarafından ateş altına alındığını bildiriyor. Ciddi şekilde yaralandıklarını, şu anda ameliyatta olduklarına dair haber paylaşılmış. Henüz resmi bir onay gelmedi ki. Böyle bir onay olsa dostlar, böyle bir haber olsa Rusya kıyameti koparmıştı. Bunu da not düşelim. Yine Ermenistan Savunma Bakanlığı dün bir askerin kaybolduğunu duyurmuştu. Buna ilişkin resmi açıklamayı görmektesiniz. Sisli ve düşük görüş mesafesindeki bir ortamda Ermeni askerin Azerbaycan sınırına girdiği ve bir daha geri çıkamadığı haberi paylaşılıyor.
İran, Ermenistan ve Rusya kaşınmaya devam ederken dostlar biz de kardeşlerimizin yanındayız. Bilindiği gibi bir savaş olması durumunda Şuşa beyannamesi otomatik olarak devreye girmeyecek. Azerbaycan'ın Türkiye'den talebi olursa Türkiye Azerbaycan'a yardıma gelecek. Bunu da not düşelim. Şuşa beyannamesi kapsamında iki ülkeden birinin çağrısı üzerine bilindiği gibi diğer ülke diğer ülkeye yardım edecek. Dolayısıyla bu gelişmeyi bu şekilde aktarmış olduk. Diğer haberleri aktaralım. Rusya'nın saldırısı altında Ukrayna'nın Donetsk Oblast'ına bağlı Bahmut kentinde Ukrayna ordusu geri çekilmeye devam ederken cephe hattına konuşlanan az sayıda Ukraynalı askeri görmektesiniz. Yine Rusya ile Ukrayna arasında savaş bağlamında 3 tarafı Ruslar tarafından ablukaya alınan Bahmut'un Ukrayna'ya açılan tek kapısı Çasiv Yar'da Rus güçleriyle girdikleri çatışmada hayatını kaybeden ve öldürüldükten yaklaşık bir ay sonra kimliği tespit edilebilen Vladislav Sergevich'in Harkiv'de cenaze töreni düzenleniyor. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder konuştu. Amerika'nın Kuzey Irak'ta PKK-YPG terör örgütü üyelerini taşıyan helikopterler ve Irak'ta aldıkları eğitimle ilgisi olmadığı yalanını söylerken söz konusu helikopter uçuşlarını takip edip etmediklerine ilişkin açıklamada bulunmazken Amerika Türkiye'yi kandırmaya devam ediyor. Yine Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde 2 yaşını doldurmamış 73 safkan atın satışı yapılıyor. Ramazan ayı öncesinde Yemen'de çarşılarda hareketlilik yaşandı. Yemenlerin başkent Sana'daki marketlere akın ederek Ramazan hazırlıklarını tamamlamak için alışveriş yaptığı belirtiliyor. Afganistan'da dün deprem olduğunu söylemiştik. Google önce 7.7 olarak paylaşmıştı. Daha sonra düzeltme yapıldı, 6.5 olduğu duyuruldu. Afganistan'ın Hindikuş bölgesinde olduğu ifade edilirken ABD Jeolojik Araştırmalar Merkezi'nden resmi açıklama yapıldı. Depremin merkez üssünün Afganistan'ın kuzeydoğusunda Badakhshan vilayetinin Curm ilçesi olduğu ifade edilirken depremin yerinin 187.6 kilometre derinlikte olduğu ifade ediliyor. Şiddetli deprem Pakistan ve Hindistan gibi bölge ülkelerine hissettirirken ardından Özbekistan ve Türkmenistan'ın da sarsıldığı duyuruldu. Pakistan'ın Peşaver kentinde halkın sokaklara döküldüğü haberi de servis edilmiş. Çin'de dostlar bilindiği gibi Xi Jinping Moskova'ya gitmiş ve Putin'le görüşmüştü. Xi Moskova'dan ayrılırken Putin'e şunu söylüyor. Kendine iyi bak sevgili dostum açıklamasını yaparken Çin Dışişleri Bakanı Qin Gang ise şunları söyledi. Rusya ve Çin dünyadaki en iyi güçleri temsil ediyor açıklamasını yaparken Avrupa'da Amerika'ya ait nükleer bombardıman uçakları B-52H Stratofortress stratejik uçaklarının an itibariyle bir kez daha uçuş yaptığı belirtiliyor. Geçen gün Rus Su-35'ler tarafından önlenen uçakların bu sefer yeni bir videosu paylaşılmış durumda. Bu arada tüm bu olaylarla ilgili Ermenistan medyası neler konuşuyor derseniz Ermenistan medyasına kısaca bir bakış atalım. Ben de bu videoyu çekmeden önce Ermenistan medyasında neler yazıldığına bakmadım. Dolayısıyla şu an sizlerle beraber ilk kez bakıyorum. Bu notu da düşelim. Önemli bir haber servis edilmemiş. Yine Alman heyette Paşinyan arasında görüşme yapıldığı ifade ediliyor. Bakü, sözde ayrılıkçılarla müzakereleri reddettiğini açıkça gösteriyor şeklinde sözde ayrılıkçı Dışişleri Bakanlığı'nın açıklama gelirken, ABD Dışişleri Bakanlığı Ermenistan'a yönelik saldırı sırasında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin sözde zulmüne atıfta bulundu. Amerika her zaman olduğu gibi Ermenileri destekliyor. Bu da bizi şaşırtmamış. Burada dün aktardığımız haberler dışında herhangi bir haber olmadığını söyleyelim. Tabi Ermenistan medyasının gerek İngilizce gerek Türkçe gerekse de kendi dillerinde yayın yaptığında hatırlatalım. Yine Ermenistan-İran ilişkilerine ilişkin bir haber paylaşılıyor. Bu yıl Ermeni-İran çok katmanlı gündemine yeni bir soluk getireceğiz şeklinde Ermenistan Başbakanı Paşinyan konuştu. İran'ın terörist lideri ve Cumhurbaşkanı'na tebrik mesajı gönderirken kendisi Hamaney'e de mesaj yollamış durumda. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Evet değerli izleyiciler, tüm dünyadan son haberleri aktarmış olduk. Gün içerisinde yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.